Çiçeğime bakınca çok seviniyorum ve çiçeğimi çok seviyorum.
Kartaltepe İlköğretim Okulu'ndayız. Çiçekler basmış okul koridorlarını. Arkadaşlarımız da çiçeklerine bakıyorlar. Mis gibi her yer fesleğen kokuyor.
Bizim projemizin adı Her Öğrenci Bir Çiçek. E, bu proje iki bin on bir yılının başlamasıyla başladı. E, bütün e, getirebilen öğrenciler evlerindeki besledikleri, büyüttükleri çiçekleri getiriyorlar ve onu teneffüslerde bakıyorlar.
Bu okulda bulunmak gerçekten çok eğlenceli. Mis gibi kokular, rengarenk çiçekler. Bize çiçeğinden bahseder misin? Çok farklı bir çiçeğin var.
Şey, e, bu çiçeğin adı Anadolu çiçeği. E, İstanbul'da çok e, çok bulunmadığı için böyle bir çiçek seçtim.
Kırmızı bir papatyam var. Onu okulumda her gün suluyorum. Onu seviyorum. Bazen teneffüse çıkarken <laughs> arkadaşlarımla birlikte ona merhaba diyoruz.
Bakırköy Kartaltepe İlköğretim Okulu Müdürü Tuncer Avcı tam bir doğa aşığı. Görevli olduğu okulu da çiçek bahçesine çevirmiş.
Çiçeğim benim en sevdiğim arkadaşım.
Ben menekşe yetiştiriyorum, en fazla sevdiklerimden menekşe.
Kalp çiçeği koydum bunun adını. Çünkü kalp gibi görünüyor.
Benim çiçeğimin adı Sarmaşık. Yani onu çok severek aldım. Çünkü aldığımda ortasında böyle ne bileyim böyle tüylü bir şey vardı. Onu bunu tazelerken atmışlar ama yine de böyle daha güzel bence.
Okulunuzun böyle olmasını istemez misiniz? Hadi o zaman harekete geçin.
Çiçeğim benim için benim göz nurum.